Bel ve kalçadaki problemle ilgili bir fiziksel aktiviteye veya rehabilite edici bir hareketi yine sizlerle paylaşmak istiyorum. İşte o videoyu veyahut da o programı beraber değerlendirelim. Kişi sırt üstü yatacak, bir dizini bükecek. Sonra karşı dizini özellikle de ne yapacaktır? Yine yere temas ettirecek şekilde elinin yardımıyla mümkün olduğu kadar yere yaklaştıracak. Bu esnada özellikle de quadratus lumborum kasının da esnetilmesine yardımcı olmak için başının üstünden büyükçe bir halka çizerekten kolunu karşı taraf yere temas ettirecektir. Bu esnada da koluyla halkaya çizerken dizini de yere yapıştırmayı, yere yaklaştırmayı ihmal etmesin. Yani kişi hem kalçasını zorlarken hem de gövdenin üst tarafını zıt istikametinde hareket ettirerekten aslında omurgaya, o tabir yerinde ise o kaslarına, o çevredeki o paravertebral kaslarına ve genel olarak da kalçayla bel bağlantısını hareketlenmesine yardımcı olacaktır. Bu şekildeki bir hamleyi elbette ki bir bütün olaraktan yapmakta zorlanan kişiler çıkabilir. Dizini tam tamına yere temas ettiremeyen kişiler çıkabilir. Hiç üzülmeyin. Ne kadar yaparsınızsa bu gelişmeye yardımcı olacaktır. Adım adım bunu tekrarladığınızda göreceksiniz ki kalçanızın gelişmesi, dizin yere teması ve bununla birlikte birçok ağrılarınız kaybolduğunu siz de göreceksiniz.